Dizel arabalar yakıt verimlilikleri ve güçlü motorlarıyla bilinirler. Genellikle kamyon ve otobüs gibi ağır vasıtalarda kullanılırlar. Çalışkan atlar gibi görünseler de dizel arabaların gizli bir bedeli var. Ciddi çevresel hasar. Daha temiz ulaşım çözümleri ararken bu etkiyi anlamak çok önemli. Yerel hava kalitesinden küresel iklim düzenlerine kadar dizel emisyonları ciddi bir tehdit oluşturuyor. Dizel motorlar atmosfere bir dizi zararlı kirletici kokteyl salar. Bu kirleticiler hem insan sağlığı hem de çevre üzerinde ciddi olumsuz etkilere sahiptir. Bunlara azot oksitler veya NOx dahildir. NOx, soluduğumuz havayı kirleten ve ozon tabakasına zarar veren güçlü bir kirleticidir. Ve genellikle M olarak adlandırılan partikül madde dahildir. P M özellikle dizel motorlardan çıkan ince parçacıklardır. NOx hem insan sağlığı hem de çevre için zararlı olan dumana ve asit yağmuruna katkıda bulunur. Asit yağmuru, binaları ve doğal ekosistemleri tahrip eder. Küçük parçacıklardan oluşan P M, akciğerlerimizin derinliklerine nüfuz ederek solunum ve kardiyovasküler sorunlara neden olabilir. Bu parçacıklar özellikle çocuklar ve yaşlılar için tehlikelidir. Bu kirleticiler öylece yok olmazlar, soluduğumuz havada kalırlar, şehirlerimizi ve kasabalarımızı etkilerler. Uzun vadede bu durum yaşam kalitemizi düşürür ve sağlık harcamalarını artırır. Dizel kirliliğinin sağlık üzerindeki etkileri özellikle yoğun nüfuslu bölgelerde önemlidir. Dizel egzozunu solumak astım ataklarını tetikleyebilir, solunum yolu hastalıklarını kötüleştirebilir ve hatta akciğer kanseri riskini artırabilir. Çocuklar ve yaşlılar bu etkilerden özellikle daha savunmasızdır. Dünya Sağlık Örgütü, hava kirliliğinin her yıl dünya çapında milyonlarca erken ölüme katkıda bulunduğunu tahmin ediyor. Dördüncü bölüm, küresel bir tehdit, dizel ve iklim değişikliği. Dizel yakıtının kullanımı, dünya genelinde iklim değişikliğine büyük katkıda bulunuyor. Dizel emisyonları, iklim değişikliğini hızlandırmada da önemli bir rol oynar. Bu emisyonlar, atmosferdeki sera gazı seviyelerini artırarak küresel ısınmayı tetikler. Dizel motorlar, güneş ışığını emen ve atmosferi ısıtan güçlü bir iklim kirleticisi olan siyah karbon yayar. Siyah karbon, hava kalitesini düşürür ve insan sağlığına zarar verir. Bu ısınma etkisi, özellikle siyah karbonun buz ve karın erimesini hızlandırdığı Arktik'te belirgindir. Arktik bölgesindeki buzulların erimesi, deniz seviyelerinin yükselmesine neden olur. İklim değişikliğinin etkilerini azaltmak ve gezegenimizi gelecek nesiller için korumak için dizel emisyonlarını azaltmak çok önemlidir. Temiz enerji çözümlerine geçiş, bu sorunun çözümünde kritik bir rol oynar.
Beşinci bölüm, vites değiştirme, daha temiz bir ulaşım geleceğine doğru. Neyse ki dizel motorlu araçlara alternatifler var. Elektrikli araçlar, hibrit otomobiller ve hatta hidrojen yakıt hücreli araçlar çevre dostu ulaşım seçenekleri olarak öne çıkıyor. Bu teknolojiler karbon ayak izimizi azaltmamıza ve daha sürdürülebilir bir gelecek inşa etmemize yardımcı olabilir. Elektrikli araçlar veya E V'ler, egzoz emisyonu olmaması ve fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltması nedeniyle popülerlik kazanıyor. Ayrıca bu araçlar sessiz çalışmaları ve düşük bakım maliyetleriyle de dikkat çekiyor. Şarj altyapısının yaygınlaşmasıyla birlikte E V'ler daha erişilebilir hale geliyor. Toplu taşımaya, bisiklet altyapısına ve yürünebilir şehirlere yatırım yapmak da arabalara olan bağımlılığımızı önemli ölçüde azaltabilir. Bu tür yatırımlar trafik sıkışıklığını azaltır, hava kalitesini iyileştirir ve şehirlerimizi daha yaşanabilir hale getirir. Daha temiz ulaşım seçeneklerine geçiş, hükümetlerden, işletmelerden ve bireylerden kolektif bir çaba gerektirecektir. Politika değişiklikleri, teşvikler ve bilinçlendirme kampanyaları bu geçişi hızlandırabilir. İşletmeler sürdürülebilir ulaşım çözümlerine yatırım yaparak çevresel etkilerini azaltabilir. Bu çözümleri benimseyerek daha sağlıklı şehirler yaratabilir, iklim değişikliğiyle mücadele edebilir ve daha rahat nefes alabiliriz. Gelecek nesiller için daha temiz ve yeşil bir dünya bırakmak hepimizin sorumluluğudur. Bu yolda atacağımız her adım, daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru önemli bir katkı sağlayacaktır.